CHP Afyonkarahisar Merkez İlçe Kongresi'nde gergin anlar yaşandı. Salonda bulunan CHP Grup Başkan Vekili ve Afyonkarahisar Milletvekili Burcu Köksal, aralarında CHP Aydın Milletvekili Hüseyin Yıldız, CHP Kastamonu Milletvekili Hasan Baltacı'nın da bulunduğu masaya yaklaşıp "Beni tehdit edemezsin" ifadelerini kullandı.
Ayıp, ayıp. Telefonda söylediklerini burada söyleyeceksin. Beni
Hadi konuşsana ya.
Tartışmanın büyümesi üzerine salondaki bir grup "Hırsızlar dışarı" diye slogan attı.
Hırsızlar dışarı! Hırsızlar dışarı! Hırsızlar dışarı! Hırsızlar dışarı!
Tartışma devam ederken Burcu Köksal baygınlık geçirdi. Yanındakilerin müdahale ettiği Köksal ayağa kaldırılıp salondan çıkarıldı. Milletvekili Köksal'ın salondan uzaklaştırılmasının ardından kürsüye gelen CHP Kastamonu İl Başkanı Hikmet Erbilgin'e tepkiler burada da devam etti.
Partisine sahip çıkan arkadaşları sessizliğe davet ediyorum. Parti birliğine sahip olan
İstediği adayı divan başkanı seçtiremediği için sinirlendiği iddia edilen Köksal'ın "Asla boyun eğmedim, eğmeyeceğim" diyerek salona yürüdüğü anlar kameralara yansıdı.
Ben boyun eğmedim, eğmeyeceğim. Mustafa abi, içeriye giriyoruz. İçeriye giriyoruz. Aynen bu şekilde. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Beni mahvedecek.
Hakkınız yok.